Sevgili seyirciler, yeni bir 5N1K programına hoş geldiniz. Bugün karşınıza Lübnan'dan, Irak'tan, Amerika Birleşik Devletleri'nden ve farklı noktalardan çeşitli gelişmeleri anlatacağımız özel bir programla geliyoruz. İlk durağımız şu anda Türkiye'nin, Rusya'nın ve pek çok ülkenin gözünü çevirdiği İdlib. Bu hafta İdlib'de önemli gelişmeler yaşandı. Türk askerlerine yönelik çeşitli saldırılar gerçekleşti. Bu saldırılar sonucunda da kritik açıklamalar yapıldı. Hem Amerika Birleşik Devletleri yıllardır YPG'ye desteğini devam ettirdiğini söyledi. Hem de Hulusi Akar, artık ben buna Hulusi Akarizm diyorum, kendi soğukkanlı üslubuyla gerekli yerde gerekli cevabın verileceğini söyledi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da topa girmesi ve bir yandan da İdlib'deki gelişmelerin artık tahammül edilemez olduğunu ifade etmesi, acaba İdlib'e yönelik yeni bir operasyon başlayacak mı başlamayacak mı sorularını da beraberinde getirdi. Suriye'de 10 yıldır devam eden bu karışıklık İdlib'de kilitlenmiş durumda. Bir tarafta İran, öbür tarafta Rusya, Amerika Birleşik Devletleri, Türkiye, YPG şu anda mini bir savaş ortamı yaratmış durumda ve bu sessizlik de zaman zaman biraz önce bahsettiğim nedenlerden dolayı bozulabiliyor. Peki ne olacak? Yani tam olarak ne yaşandı? Bunu bir güvenlik uzmanı Sayın Coşkun Başbuğ'a sorarak 5N1K'ya başlayalım istiyoruz. Coşkun Bey, yayınımıza hoş geldiniz. Rusya ile Türkiye arasında bir gerilim mi var İdlib'de? Yani adını koymadığımız, kimsenin bunu herkes bilse de söylemediği bir durum mu yaşanıyor acaba?
Şimdi Rusya ile biz evet askeri, siyasi ve ekonomik birçok alanda irtibat, ilişki halindeyiz. Ancak anlaştığımız yerler de var, sorun olan yerler de var. Rusya ile aramızda askeri alandaki sorunlara baktığınız takdirde coğrafi olarak Libya'yı örnek verebilirim. Orada da pek dillendirmesek de Rusya ile karşı karşıya geldiğimiz dönemler oldu ve halen de bana göre pek gündemde olmasa da Libya'da da bir Rusya'ya karşı Türkiye duruşu var. Şimdi Suriye'ye geldiğiniz takdirde özellikle Suriye'de Fırat'ın batısında hakimiyet kurmaya çalışan Rusya ile İdlib ağırlıklı olmak üzere Münbiç, Tel Rıfat gibi coğrafyalarda da karşı karşıya geldiğiniz bir takım askeri ilişkiler var ve bunlar maalesef hayra alamet ilişkiler değil. Çünkü biz Suriye konusunda mutabakat yaptığımız ülkelerden birisi de Rusya'ydı. Amerika'nın bir oldu bittiyle Rusya'ya teslim ettiği Tel Rıfat ve bölgesinde, Münbiç bölgesinde biz Rusya ile mutabakat yapmak durumunda kaldık ve orada da Rusların bize vermiş olduğu bir takım taahhütler vardı. O taahhütlerden hiçbiri maalesef sahada karşılık bulmadı, gerçekleşmedi ve biz bugüne kadar bu süreci sabırla Acaba devlet aklı yerine gelir de Rusya aklı selim düşünür ve gereğini yapar mı diye bekledik. Fakat maalesef bugüne kadar bu da gerçekleşmedi. Dolayısıyla hani sorunun tam net cevabı bana göre bu olmalı. Evet, Rusya ile aramızda ciddi sorunlar var Suriye coğrafyasında. Hatta biraz daha geniş pencereyle bakarsanız başlangıçta da vurguladığım gibi Libya'yı da bu denkleme dahil edebilirsiniz. Çünkü burada Rusya rejim üzerinden Türkiye'nin aleyhine bir takım süreçleri götürmenin gayreti içindeydi. Biz bunları görsek de masa dağılmasın, o diğer alanlardaki ilişkiler de zedelenmesin diye kibar lisanlarla duyurmaya çalıştık ilgili muhatap yerlere, Rusya başta olmak üzere. Fakat maalesef dediğim gibi karşılık bulmadı ve tam tersi yapılan her zirvenin başında ve sonunda, önünde ve arkasında almış olduğumuz saldırılar gerçekleşti ki buna en son zirveye de dahil edebilirsiniz. Cumhurbaşkanımız gerçekten eli dolu ve konuya hakim bir şekilde Soçi'ye gitti. Burada biz hem de üst perdeden söylemlerle Rusya'ya sahadaki delilleri ortaya koyarak bir görüşme gerçekleştirdik. Ama biz bu görüşmeden ümit içinde gitmemize rağmen hem öncesinde hem sonrasında maalesef o masayı aslında arka planda yıkan bir takım girişimler gördük Rusya tarafından. O nedenle hani bütün bir genel başlıkla Türkiye'nin Rusya ile arasında özellikle Suriye başta olmak üzere, İdlib başta olmak üzere, Tel Rıfat gene bu konunun içerisinde değerlendirilmek üzere ciddi sorunları var ve maalesef bunlar çözülecek gibi de durmuyor.
Coşkun Bey, buradaki başrol oyuncularından bir tanesi de Amerika Birleşik Devletleri'nin arkasında durduğu hem silah hem de strateji desteği verdiği YPG. YPG artık kendisi kabul etse de kabul etmese de biliyoruz ki PKK'nın kardeş örgütü ve Türkiye'nin de terör örgütü olarak nitelediği bir yapılanma. Amerika Birleşik Devletleri zaman zaman kendi meşruiyetini ya da varlığını YPG üzerinden konumlandırılıyor. Sizce YPG'nin bölgede olması, İdlib'de olması ne anlama geliyor?
Şimdi YPG'nin aslında sahada görünen yüzü bütün desteği Amerika'dan aldı. Ama bana göre zaten işin tam o düğüm noktası da burası. YPG'nin destek aldığı yer sadece Amerika değil. Rusya da bu konuda ciddi destek içerisinde. Çünkü biz YPG ile PKK'yı bir tutuyoruz ki doğru denklem bu. Sahada farklı isimlerle, farklı rollerle, bir takım aldatmacalarla sahaya sürülmek istenen bu yapı aslında özünde, zihniyette aynı örgüt. Ve bu nedenle biz YPG/PKK diyoruz. Ve işte bu yapı YPG özellikle Suriye coğrafyasında yüzüne bir maske geçirilerek farklı bir şekilde sahaya sürülmek istenen yapı hem Rusya'dan hem Amerika'dan ciddi destek alıyor. Ve zaten o desteği siz sahada çok net hissedebiliyorsunuz. Bakın son aldığımız saldırıda, iki şehidimizin olduğu saldırıda Uzaktan güdümlü füze kullanıldı ve bu güdümlü füze profesyonel ordularda bulunabilecek bir silah ve Amerika tarafından bölgeye getirildi. Amerika tarafından YPG'ye verildi ve gariptir, bu silahın kullanıldığı yer Rusya'nın hakim olduğu Tel Rıfat bölgesi. Tel Rıfat ve Münbiç şu an bizim en çok saldırı aldığımız, en çok rahatsız olduğumuz coğrafya. Burada bu bahsettiğim ülkelerin taahhütleri vardı. Bırakın o terörden ve teröristten bu bölgeleri arındırmayı, tam tersi buraya ciddi miktarda bir terörist yapısı nakledildi. Kim tarafından? Amerika tarafından, Rusya tarafından. Ve o koridor Kandil'den başlayarak o nakil koridoru ta Afrin'e kadar saat gibi işledi. Yani Amerika bölgesinden elini kolunu sallayarak giden YPG unsurları, PKK unsurları Rusya'nın hakim olduğu bölgeye eriştiler ve bu erişen yapıyı Rusya bölgesinde kullandı. Rejimi bahane ederek İran'la işbirliği içerisinde. Dolayısıyla burada bir işbirliği olduğunu söylemekte fayda var. YPG'nin hem rejimden hem Rusya'dan hem Amerika'dan bir başka pencere İran'dan destek aldığını özellikle vurgulamakta fayda var. Hani o beş benzemez diye son günlerde iç siyasette de kullandığımız bazı tanımlar ve deyimler var. Aslında o tanımın aynısını Suriye topraklarına ithal etmek mümkün.